Selamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Ee, bugün köyümüzdeyiz biliyorsunuz. Ee, bugün sizlere e, güzel bir tarif yapacağım. Akşam yemeği hazırlayacağım ve bunu sizlerle paylaşacağım. Herkese hayırlı seyirler diliyorum. Şimdi burada fasulyem var. Ama fasulye almışım, bir kilodan fazla almışım. Bir yerden buldum. Daha başka yerde bulmam diye. Bunu tereddütle alırken tereddütle aldım. Ee, çok hoşuma gitmedi. Ee, böyle. Yarım kilo seçtim. Sonra gittim başka bir yerden. Ne kadar geldi bu? Acaba?
yedi yüz gram falan geldi.
yedi yüz, yani neredeyse bir kilo iki yüz gram, iki yüz elli gram var bu fasulye.
Hı hı.
Ama bu esas bu yeni gelmiş daha bahçeden.
Evet.
Bilseydim oradan almazdım. Ama gelirken dedim ya bulamazsam mecbur kaldım.
Hı hı.
Almak zorunda kaldım ama neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Bir şey olmaz.
Şimdi fasulyelerimi ayıklayacağım. Bizim en sevdiğimiz fasulye bu fasulye. Gerçekten. Ee, onun dışında başka fasulye yiyemiyoruz. Şöyle. Bir de bugün yine e, biberimize ekmeye devam edeceğiz. Bahçemizi bir taraftan e, kazıyoruz, bir taraftan ekin yapıyoruz. Ekin. Şimdi bunları ayıklayacağım ve buradan etrafı sizlere e, göstereceğim. Etrafta ne var? Bana daha büyük tencere bulabilir miyiz acaba?
Sinek girdi içeri. <laughs> Sivrisinek girdi.
Hı?
Ben de yardım edeyim.
Bu fasulyeler şey bu kadar iri olur mu sence? Hormonlu değil mi bunlar? Şunlar.
Hmm.
Hormonlu olabilir. Bilmiyorum.
Bunlar çok güzel ama.
Evet. İnan ki alırken bile yani alayım almayayım sonra fasulyesiz kalırım diye, yani yemeksiz kalırız diye bugün korktum.
Hı hı.
O yüzden almak zorunda kaldım. Ama neyse.
Ben de bıçak getireyim.
Almışım. Ne yapayım?
Ben de sana yardım edeyim. Sonra devam ederiz.
Şimdi fasulyeleri ayıkladım. İçine sarımsak da koyacağım. Sarımsak güzel oluyor. Ama sarımsak isteğe bağlı. İsteyen koyar, istemeyen koymaz. Soğan aldım gelirken çarşıdan. Soğanlar o kadar büyük ki en ufakları bunlar.
Ama tabii ki fiyatları düştü eskisine göre. Eskiden çok fiyatı çok fazlaydı. Yani pahalıydı. Şimdi ucuzlamış çok şükür. Şimdi fasulyelerimi ayak şey doğrayacağım. Bu şekilde. Çarşıya gittiğin gün günün ölüyor maalesef. Ne kadar acele etsen baban da bahçeyi temizliyor. Buraya inşallah şey ne alacağız? Tavuk alacağız.
Evet. <laughs> Kümes yaptıracağız, onu da paylaşırız.
Kümes yaptıracağız inşallah. Ee, bakalım kısmet nasip. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle içerisine bir çay bardağından biraz fazla zeytinyağı. Çünkü patatesin şey fasulyen fazla ya, onun için. Şimdi bunları ben yıkayacağım. Geleceğim. Şunu da yıkayayım. Takipçimin biri sormuş. E, söylemiş tahtada doğrayın diye.
Hı hı.
Tahtayı ben bulamadım ki. Tahta bulsam tahtada doğrayacağım zaten. Sarımsaklar taze ya. Çok güzeller.
Şimdi bu ocağa gidecek. Domates aldık. Markette ezilmiş böyle. Hiç yenmez. Ezilmiş. Tamamen ezilmiş. Tamamen ezilmiş. Ne kadar biliyor musun? on beş milyon. Biz bu domatesleri kaça aldık biliyor musun? Ee, gelirken yol kenarında manavlar var böyle. Yani e, şey kurmuşlar. Bunu on ikiye aldık. Bu kadar güzel domatesi. Şimdi ben tabak bulacağım. Domatesi şey yapmak için. İnan ki domateslere kıyamıyorum. Maşallah, barakallah. Subhanallah. Yarın birkaç gün sonra burada bu domatesi diyorlar. Ee, oranın domatesi çıkacak. Bu da Hatay'da yetişiyor. Bu da çok lezzetli bir domates. Subhanallah. İki tanesi bir kilo çıkar. Bu yani hormondan değil, cinsinden dolayı böyle. Bu domates. Bunu bu sene bunu şey tohumundan ayırarak da seneye biz de ekelim bunu. Maşallah, barakallah. Eskiden domateslerin bu, bu bölümü sert olmazdı böyle. Şimdi bak odun gibi. Görüyor musun? Bütün domateslerde var böyle bak hemen hemen. Bak şunu doğrayamıyorum mesela.
Hmm.
Şunu aldığım halde bak.
Biraz daha, biraz daha koyacağım. Koyayım mı biraz daha?
Hı.
Biraz. Bir buçuk kaşık benim yaptığım toz biberden koydum. Çünkü burada şu an biber salçam yok. Onun için. Şimdi ne yapıyorum? Bunun domatesini koyacağım. Şimdi domatesini ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı. Çünkü fasulye fazla yaptım. Bir kilo fasulye. Kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Şimdi bahçeye geçiyorum. Hı.
Reklam.
Şimdi sayın takipçilerim, daha önce sizlerle paylaşmıştım. Kara kılçık buğdayımız var, çıkmış bir kök. Ama maalesef e, fark ettik ki kuşlar yarısını yemişler. Onun için kopart, koparttık. Şimdi bunu ha bu yani kara kılçık, onun için e, kılçıklar kara diye kara kılçık ismini vermişler.
Burası mı kara çıkıyor? Şurası kara olduğu için mi?
Bunu öyle kurutup bu bu şey bulgur için inanılmaz bir e, şey, çok güzel bir buğday. En güzel buğday bulgurluk bu işte. Bak iri taneler çok iri oluyor.
Pilavlık için daha güzel oluyor.
Bunu şey seneye artık şimdi ekilmez.
Ekecek mi? Ha.
Seneye inşallah ekeceğiz. Çoğaltacağız bunları.
Hı hı.
Bu şekilde bak taneler nasıl.
Çok güzel.
İri tanesi bir daha mı?
Bu zaten iri taneli olur bunlar. Fasulyemiz kaynamaya başladı. Orta ateşe aldım. Pişmeye bırakıyorum.
Şimdi böyle yapıyorsun, sonra böyle. Bak. Böyle. Şurada. Kazma nerede acaba? Sıcakta iş yapılmıyor, çalışılmıyor güneşte. Ondan sonra güneş gitti mi çabuk akşam oluyor.
Şurası da böyle. Buraya domates ekeceğiz. Bu domatesleri baban ekmiş daha önce. Çift ekilmiş.
Domates mi bunlar?
Ha, bunları çıkartıp bazılarını.
Hmm.
Şu olur mu olmaz mı bilmiyorum. Neyse belki olur. Ay, taşı olunca. Burada karpuz çıkmış bir tane. Ha, bu domates değilmiş.
Kenarda anne. Uçuk domatesinden koy.